Herkese selam. Play tuşuna bastım, karşınıza geldim. Bugün beraber ekmek yapacağız. En son Instagram'da böyle kulaklı taşta pişen bir ekmek yapmıştım. Herkes sordu, Pınar nasıl yaptın? Tamam dedim, söz veriyorum. Detaylı bir şekilde size video çekeceğim. O video bu video olacak inşallah. Şimdi bütün malzemelerimi hazırladım size. Hem makinede yapacağız hem makinede yoğuracağım. Nasıl yoğurduğumu göstereceğim. Çünkü onunla ilgili de soru geliyordu. Tenceresiz taşta pişireceğiz. Yanına buhar koyacağız, işte su koyacağız. Nasıl yapıyorum onu göstereceğim, anlatacağım. Bir de sıcaklarda ekmek veya mayayı nasıl saklamak lazım, nasıl yapabiliriz? Onunla ilgili birkaç tüyo verdiğim güzel bir video olacak. Lafı çok uzatmıyorum. Şimdi gelin malzemelere bakalım. Şimdi ben genelde ekmeğimi 500 gram undan yapıyorum. Bize 2 kişilik bir aile olarak hala, pardon 2,5 kişilik aile olarak hayli hayli yetiyor. Arya da kendi başına bir birey ve bayağı güzel ekmek yiyor. O yüzden bugün 500 gram undan yapacağız. Yarım kilo undan yapacağız. Bardak ölçülerini de açıklamalar kısmına yazıyorum. Tartısı olmayanlar hiç merak etmesin. Onları da düşündüm. Bardaklı olarak da yazıyorum. 500 gram un kullanacağım. 350 gram normal içme suyu kullanacağım. 120 gram maya kullanacağım çünkü hava sıcak. Bazen soruyorsunuz Pınar 150 demişti, şimdi niye 120 kullandın? Hava sıcaksa 120'lere düşebilirsiniz. 500 gram için söylüyorum. Hava soğuksa mayayı arttırırsınız. Yani bu çok önemli değil. 20-30 gram az olmuş, çok olmuş. Ama yazın azaltmak çok daha iyi olur ki hızlı mayalanmasın hamurumuz diye aklınızda olsun. 9 gram tuz kullanacağım. Hepsini size teker teker şimdi çekeceğim. Başlayalım. Suyumu koyuyorum. Şöyle. 350 gram su. Mayam da böyle aktif oldu. 500 gram da tam buğday ve beyaz buğday karışık unum. Düşük ayarda karıştırıyorum bütün hepsini.
Şimdi 3-4 dakikadır yoğuruyorum. Çok fazla ilk başta yoğurmama gerek yok. Bütün karışım su, un, maya birbirine karıştı. Şu anda hani daha önceki videolarımı izleyen varsa bir hamur testi yaptığımız zaman şu anda kopuyor. Yani bir esneklik yok. Gluten açığa çıkmadı. O yüzden bir yarım saat bekleyeceğiz. Tuzunu vereceğiz. Güzelce yoğurduktan sonra daha esnek bir hamurumuz olacak. Bakın şu anda kopuyor. Çok normal. Şimdi bunu bir yarım saat dinlendireceğim. Sonra tuzunu vereceğiz. Şimdi ne yaptık? Bir 4-5 dakika, çok fazla değil, zaten hava sıcak. Un, suyu, mayayı güzelce karıştırın makinede. Çok hızlı olmasın, böyle orta ayarda. Karıştırdıktan sonra bir yarım saat bekleteceğiz. Tuzunu vereceğiz. Bekletirken de ben şöyle kenarlarında şu hamur kartıyla bir temizliyorum. Hani kenarına yapışan kısımlar var ya, orada hamur kurumasın diye bunu yapıyorum. Şöyle kenardakileri ortaya topluyorum. Şu şekilde. Üzerine örteceğim. Yarım saat sonra tuzunu vereceğiz. Yarım saat geçti. Şimdi tuzunu veriyoruz. Örtümü kaldırdım. Makineyi açıyorum. Yaklaşık 7-8 dakika. Çok sıcak havada böyle çok fazla yoğurmuyoruz. Yoğurmanın süresini şöyle söyleyebilirim. Size yakından çekip göstereceğim. Önce yavaş ayarda 2-3 dakika tuzu yedirene kadar. Tuzu yedikten sonra hızlı ayarı alacağım. Çarptırarak bir 3-4 dakika daha yoğuracağım. Önemli olan burada hamur kenarlardan temizlenip toparlanana kadar yoğuracağım. Bu bende bu havada belki 6 dakikada, belki sizde 8 dakikada, makineden makineye de değişir. Ama gene mantık, dakika veya rakamları takılmayalım. Temizlenecek yani hamur kenarlara yapışmayıp toparlanacak. Toparlandıktan sonra bir iki dakika daha böyle hızlı şekilde çarptırarak böyle yoğurun, tamamdır. Şimdi size daha yakından çekip ne demek istediğimi anlatacağım. Önce tuzunu ve suyunu şöyle veriyorum. Yavaş yavaş da verebilirsiniz. Ama şu an ben löp diye döktüm. Tuzunu suyunu koydum. Yavaş ayarda başlatıyorum. Suyla tuzu çekip emdiği zaman hızlı devire geçeceğim. Şimdi tuzla suyu emdi. Birazcık hızlanıyor.
Bir parça daha hızlandırdım. Şimdi son 2 dakikasını, 3 dakikasını bir parça daha hızlandırdım. Hafiften böyle kenarlarda temizlemeye başladı. Yani demek istediğim buydu. Bütün kenarlardan temizlendi hamur. Yani demek istediğim buydu. Gördünüz mü? Bütün kenarlardan temizleninceye kadar makinede yoğurun. Bu 5-6 dakika olabilir, 7-8 dakika olabilir. Makineye göre değişecek. Ama istediğimiz bu şekilde bir hamur. Şimdi hemen kabımı alıyorum. Zeytinyağı alıyorum. Katlama öncesi buna koyacağız. Hamurun üstü pürüzsüz ve parlak duruyor. Bu şekilde koydum. Zeytinyağı aldığımız kaba koyduk. Hava çok sıcaksa siz bu aşamada buzdolabına koyup 1 saat bekleyebilirsiniz ilk katlama için. Ya da yarım saat sonra ilk katlamasını verip duruma göre, evin sıcaklığına göre tekrar buzdolabına koyup bu süreci bu şekilde götürebilirsiniz. Ya da yarım saatte bir hızlıca katlamalar verip şekil vermeden önce 1 saat dolapta bekletip eğer çok cıvıksa onu o şekilde dengeleyebilirsiniz. Şekil vermeden önce dolapta beklemek iyi oluyor çünkü çok yapış yapış bir hamursa dolapta biraz kendini çekiyor. Aklınızda olsun. Bunu kullanabilirsiniz. Ama şu an benim böyle akşamüstü akşama doğru olduğu için dışarıda bir yarım saat bekleyeceğim. İlk katlamamızı yapacağız. Şimdi 20 dakika geçti. İlk katlamamızı veriyoruz. Şöyle hamurun ne kadar böyle aşağıda olduğunu göstereyim. Birkaç katlama sonra kabaracak. Hani ben bazen diyorum size katlamalarda nasıldı hamur diye. Çünkü katlamalarda da bir form alması lazım. Yani şu an böyleyse 3. 4. katlamada kabaran, hani böyle tam böyle mayalanmış değil ama eski formunun 1,5 katı kadar olması gerekiyor. Onu sizi sonunda paylaşacağım. Şöyle ilk katlamamı yapıyorum üstüne.
Zarf katlama gibi dört bir yanından şöyle kendi içine katlıyorum. Maksat içine hava aldırmak, gözenekleri güzel bir ekmek yapmak. Hemen kapattım. Bir yarım saat sonra ikinci katlamayı yapacağız. Yarım saat çok beklemedim, hava sıcak. İkinci katlamasını veriyorum. Katlamaları verirken hamurun böyle üzerinde göz göz olup birazcık daha böyle hafif kabardığını fark ediyor olmanız gerekiyor. Ki benimki öyle şu anda sıcaktan dolayı. Kapatıyorum. İkinci katlamayı verdim. Bir 15-20 dakika sonra veya maksimum yarım saat sonra üçüncü katlamayı yapacağız. İkinci katlamadan sonra. Tamam, veriyorum. Evet, evet acıktın biliyorum. Ah. Birazdan Arya'yı doyuracağım. Arkamda gördüğünüz gibi mutfak dağıldı. Akşam yemeğini yapıyorum. Ama ekşi maya bitmiyor. Ekşi mayanın katlamaları dördüncü, üçüncü katlamada mıyız? Yarım saat 40 dakika geçti. Tabii arada yemek yaptım. Fazla uzatmadan hava sıcak. Tekrar katlamasını veriyoruz, değil mi? Evet. Ay, ilk videoda muz yiyordu. Şimdi mandalina yiyor.
C.
Ama bu sefer çocuğa mandalinayı soydum, merak etmeyin. <laughs> İlk videoda çocuğa muzu soyup versene çocuk mahvoldu diyen olmuştu. O öyle. Kendi hallediyor her şeyini. Tamam, şimdi üçüncü katlamasını verdik. Yaklaşık gene bir yarım saat 40 dakika daha bekleyeceğim. Bence güzel kabardı hamurum. Eğer sizin hala cıvıksa gene şöyle bir dipnot verebilirim. Cıvık hamursa bir katlama daha yapın. Yani ele yapışmayacak bir hal alması lazım. Gerekirse 4-5 katlama verin. Yani 3 katlama diye 3 katlama yapmak zorunda değilsiniz. Sizin hamurunuz cıvık böyle çok yapış yapışsa ona göre, hatta dolapta tutup çıkartıp katlama yapın. Gene hatırlatıyorum size. Ama bizde şu anda hava çok sıcak değil. Hamurum gayet güzel, ele yapışmıyor. O yüzden ben yarım saat, bir saat sonra son şeklini verip sepete alacağım. Tamam. Yani <laughs> Arya da katlama yaptı. Neyse, göstermek istiyordum baloncukları. Şu şekilde oldu. Ve bayağı yükseliyor. Video çekerken aynı zamanda akşam yemeği hazırla, Arya'ya bak falan filan derken kaynıyor tabii benim videolar. O yüzden hamurumu dolaba aldım çok fazla mayalanmasın diye. Eminim bu doğal akış sizin hayatınızda da var. Eğer o an işiniz varsa dolaba alın benim gibi. Ya da acil dışarı çıkmanız gerekiyor. Dolaba alın, katlamaları sonra yapın. Hiç fark etmez. Ben şimdi 1,5-2 saat boyunca dolapta tuttum. Son şeklimi vereceğim artık. Çünkü güzel mayalandı. Bir de hava sıcak. Bir daha katlama yapıp bu aşırı mayalanmasını istemiyorum. O yüzden Yani bugün çok üzülüyordum video kaynayacak diye. O kadar çok iş araya girdi ki. Ama güzel olan da şu oluyor. Çünkü normal hayat da böyle. Yani videodaki gibi hayat işlemiyor yani. Ay, yarım saat sonra katlıyoruz. Evet, bir saat sonra şey yapıyoruz. İlla ki işiniz çıkıyor, çocuk oluyor, bir şey oluyor. Neyse, son şekli veriyoruz. Şimdi güzel yaydım böyle. Görebiliyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Dikdörtgenle kare şeklinde çok fazla açmanıza gerek yok. Açabilirsiniz ama hani laminasyon dediğimiz şeyi de yapabilirsiniz. Bu esnada iri cevizler varsa cevizleri suda bekletip birkaç saat önceden süzüp iri iri ceviz ekleyebilirsiniz. Çekirdek içi ekleyebilirsiniz. Ama şu anda ben sade yapacağım. O yüzden sadece böyle bu şekilde açtım. Şöyle bir tarafından alıyorum. Üstüne katlıyorum. Son şekil çok önemli. Ekmeğim yayılıyor diyorsunuz ya. Hani ona tam böyle sıkı bir şekil vermezsek ekmek yayılır gerçekten. İki tarafını üst üste katladım. Şunu aldım. Böyle birazcık kendime çekerek şöyle çekip üstünde yuvarlıyorum. Şimdi biraz üstünü unlayacağım, elimi unlayacağım. Şimdi bu kenarları kapatmamız gerekiyor ki oradan hani açılmasın. Şöyle bir yöntem var. Yani dikiş atarak hani şöyle içeri alıp da kapatabilirsiniz. O da bir yöntem. Ya da şöyle elinizi altına alıp kendine çekebilirsiniz tezgahın üzerinde. Şu şekilde kendinize çektiğiniz zaman o hamur yuvarlanıp dönüp alttan kapanıyor. Şöyle aldım. Elimi şu şekilde yaptım. Kendime çekerken üstü geriliyor. Onu hissedeceksiniz hamurda. Şöyle yaptım. Yapışıyorsa bu esnada birazcık hani el unlanabilir şu şekilde. Koydum. Şöyle ellerimi altına koydum. Hamuru çekerken üstündeki o gerginliği göreceksiniz. Şöyle aldım. Çektim. Tamamdır. Hatta hamur kartınız varsa şu şekilde hamura o alt kapamasını da yapabilirsiniz. Maksat katladığımız yerdeki o döner kısımları kapatmak. Elle de dikiş yapabilirsiniz. Bu şekilde de olabilir. Şimdi sepetimi unluyorum. Burada pirinç unu ve normal un kullanırsanız yapışmaz. Ben de pirinç unu yok, o yüzden ekstra unluyorum. Ama pirinç ununuz varsa normal unla böyle %50-50 karıştırırsanız yapışmaz hamur.
Şöyle güzel bir şekilde sepetimi alıyorum. Üzerine unluyorum. Mesela şurada açıklık kaldı diyelim. Bir kısım açıldı. Hemen elinizle unlamadan şöyle dikiş hareketleriyle kapatabilirsiniz. Eğer hamura sıkı bir şekil vermezseniz hamurunuz sonradan yayılır. O yüzden buna ne kadar gergin şekil verirseniz o kadar iyi. O kadar güzel yukarıya doğru kabarır. Kenara doğru yayılmaz. Tabii bakalım, ben böyle konuşuyorum da benimki nasıl olacak? <laughs> İki arada bir derede ekmek yapıyorum. Ama inanın yani bunları böyle tek tek anlatmaktansa bu videolar herkes için çok faydalı. Elimden geldiğince vakit yarattığım sürece bu tarz videolar çekmeye devam edeceğim. Şimdi bu şekilde koyduk ekmeğimizi, üstünü kapatıyorum. Şöyle bende silikon bir kapak var. Bunu geçireceğim. Dışarıda tutuyor musun dersen sıcak hava belki 15-20 dakika dışarıda tutarım. Ondan sonra buzdolabına soğuk fermentasyona. Ne kadar soğuk fermentasyon kalıyor diyorsunuz dolapta? Yani minimum 12 saat. 2 günde tutuyorum. Bazen çok yorgun oluyorum. Bu şekli veremiyorum. Kutuyla bırakıyorum dolapta. 2 gün sonra çıkartıp, mesela öyle bir şey de yaptım. Instagram'da paylaştım. 2 gün sonra çıkartıp şekil verip sepet mayası yaptıktan sonra pişirdim. Çok da güzel oldu. Ama dediğim gibi öncesinde çok mayalanmamışsa 2 gün kalabilir dolapta. Eğer siz bunu dışarıda 5-6 saat sıcak havada tuttunuz, bu iyice kabardı. Buzdolabınız da 4 dereceden daha sıcaksa, yani soğuk bir buzdolabınız yoksa gerçekten, çünkü benim 5 dereceydi geçen sefer yaptığımda. Aşırı mayalanmış mesela. Onu çok kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer hamurunuz çok mayalanmadıysa 2 gün dolapta bu kutuda kalır. 3. gün çıkartır, şeklini verirsiniz, sepete koyarsınız. Dışarıda mayalandırırsanız 2-3 saat, ondan sonra pişirebilirsiniz. Bu şekilde hazır. Ben şimdi dolaba koyacağım. Yarın sabah birlikte pişireceğiz. Yaklaşık herhalde şu an akşam saat 8.30. Ben bunu 10.30-11 gibi pişirirsem 13-14 saat dolapta kalmış olacak. Ondan sonra taşta güzel bir şekilde pişireceğiz.
Ekmeğimiz güzel pişti. Güzel onu telin üzerine aldım. Böyle dinlendirdim. Bir 4-5 saat oldu herhalde. Mutlaka siz de ekmek piştikten sonra bu şekilde herhangi bir yüksek altı böyle hava alacak bir telin üstüne koyarsanız süper olur. Şimdi ne yaptık taşta pişirirken böyle genel bir toparlayalım. Gördüğünüz gibi ben buz attım. Tam böyle taşın altına veya tepsinin altına buz atabilirsiniz. İyi buhar olması için. Kaynar su atabilirsiniz. Artı ekstradan ben böyle su püskürttüm buhar olsun diye. Hemen kapağını kapattım. 240'ta önce taşı 1 saat güzel ısıttım. Isınan taşın üstüne ekmeğimi attım. 230'a düşürdüm hemen. 15 dakika yüksek ısıda böyle bir pıt kabardı. Ondan sonra 15 dakika sonra bir 25 derece düşürdüm. Son 5 dakika kala da bir 15-20 dakikada öyle pişti. Yakten toplamda 40 dakika pişmiş oldu ama son 5 dakika bir 180'e daha alıp hani içini pişirttim. 40 dakikada güzel bir şekilde piştiğini düşünüyorum. Birkaç deneme yapmıştım önceden. Normalde ben tencerede 45 dakikada pişirdiğim ekmeği taşta 40 dakikada pişiriyorum. Ama tabii her fırına göre bu değişecektir. Ekmeği kesmeden önce bir de birkaç şeye değinmek istiyorum. Önemli notlar çünkü Instagram'da bana çok soru geliyor. Şimdi havalar ısındı tabii, bizde ısınmadı ama sizde gayet güzel sıcak havalar var. Fakat sıcak havalar tabii mayaları böyle bir coşturuyor. Peki ne yapmak lazım? Böyle birkaç tane fikir verebilirim işinize yararsa. Mayayı bir kere en başta mayanızı hazırlarken geceden mesela besleyin, sabah da besleyin. Yani çift besleyin, iki kere besleyin ve beslerken suyunu bir tık az koyun. Yani katı besleme yapın. O katı besleme o mayayı daha güçlü yapacaktır bir. İkincisi, eğer gerçekten böyle Antalya gibi böyle kavurucu bir sıcaktaysanız, eviniz de çok sıcaksa yaptığınız hamurun suyunu soğuk su olarak kullanın. Yani normal oda sıcaklığı değil, gerçekten buzdolabından çıkmış suyla yapın ki o hamurun ısıtmasın. Çünkü yoğurunca da hamur ısınıyor. Maya da hamuru böyle bir çabuk mayalandırıyor. O yüzden suyu soğuk kullanabilirsiniz. Mayanızı az kullanın. Çünkü bazen ben 150 gram diyorum, bazen 120 gram diyorum. Havalar sıcak oldukça mayayı azaltıyoruz. Bu maya azalması işinize çok yarayacak. Mutlaka deneyin. Göreceksiniz farkı. Daha hızlı mayalanmayacak, ekmeğiniz yayılmayacak. Yani ekmeğim neden yayılıyor diyorsunuz? Çünkü çok mayalanıyor.
Az mayalanması için, yani az mayalanma değil pardon. Yani düzgün doğru mayalanması için de bunu kontrol altına almanız gerekiyor. Mayayı azaltın, suyu soğutun. Dışarıda katlamaları yapmayın. Dolapta bu şeyleri geçirin, süreçleri geçirin. Mesela bir saat arayla katlayın diyoruz ama bu kışın geçerli. Şimdi bile ben yarım saat arayla katlama yapıyorum. Çok sıcak olmadığı için dolaba almıyorum. Ama bazen işte bugünkü gibi mesela, yani yaptığım ekmekteki gibi yemek yapmam gerekti. Araya iş geldi. 2 saat şimdi dışarıda tutarsam fazla mayalanacak. O arada dolaba aldım mesela. Dolabı bu açıdan kullanabilirsiniz. Dolapta fermente olan ekmeğinizi böyle şekil verdikten sonra dolaba alıyorsunuz. Dolaptan direkt fırına atın. Dışarı bir daha çıkartıp mayalandırmayın. Bu da ekmeğinizin yayılmasına neden olacaktır. Soğuk hamur sıcak fırına girsin. Bu çok önemli. Bu tarz böyle birkaç şey değiştirdiğiniz zaman göreceksiniz ki hamurunuz yayılmıyor. Ha bir de son şekil çok önemli. Son şekile şekil verdiniz diyelim, sepete aldınız. Onu ben yapmadım videoda ama son böyle parmakla tekrardan baktınız yayılıyor. Tam şekil veremediniz, hiç sorun değil. Parmakla şöyle bir dikiş hareketi yapın. Bir daha toplayın hamuru. Ki hani böyle gergin olsun, böyle yayık bir hamurunuz olmasın. Dolap derecenizde de mutlaka dikkat edin. 4 derecenin yukarısında olmasın. Ondan sonra güzel bir şekilde bunlara dikkat ettikten sonra şahane ekmekler pişireceksiniz. Tamam, gene çok konuştum. Şunu şöyle kenara alayım. Kendilerini keseyim. Güzel soğudu. Bir de güzel bir şey öğrendim. Bir tane takipçi bana yazmış. Çok da tatlı bir bayan. Kendisi çok güzel ekmekler yapıyor. Pınar, yuvarlak hamuru böyle ortadan değil de böyle çapraz kesersen daha güzel olur dedi. O yüzden o bilgi için ona çok teşekkür ediyorum. Benimki böyle hani böyle yandan göbek atmış gibi. Ama bir dahakine böyle bir çapraz keseceğim. Bakayım nasıl olacak. Ama her şekilde bu ekmeklerin her şekli güzel. Neyse, kesiyorum. Ay. Bakalım içi de nasıl oldu? Aa, güzel. Güzel. Bir de düzgün kesebilseydim. Ekmeğimin içi gayet güzel pişmiş. Taşta da, yani ben bu taş olayını çok sevdim. Eğer tencereniz yoksa taş almayı düşünün derim. Şöyle gösteriyorum. Ding. Çok güzel pişmiş. Ben taşımı Amazon'dan pizza taşı diye aratarak aldım. Aklınızda olsun, yurt dışında yaşayanlar o şekilde o taşları temin edebilir. Türkiye'de de sanırım aynı şekilde satılıyor. Aklınızda olsun. Bu ekmeğimi beğendiyseniz, bu performansımı beğendiyseniz böyle bir like yapabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Pınar'a böyle bir gaz verin, böyle bir enerji verin. Çünkü şahane videolarla geliyorum. Bugün diğer videomu da çekeceğim. Bakın. Arkada böyle bir limon reçeli sürprizim var. Acayip güzel oldu. Şimdi onun hazırlıklarını yapacağım. Size yeni bir video çekeceğim. Limon reçeli ve limonatası. Bunu da önden bir reklamını yapayım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.